Merhaba arkadaşlar. Temu'dan aldığımız alışveriş, yaptığımız alışveriş ürünlerimiz geldi şu anda. Balıkçılık malzemelerimiz. İkinci paket bu. Açılışını yapıyoruz. Evet, şimdi bir sürpriz var burada. Şunlar. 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 Evet. Bu biraz. Şimdi arkadaşlar burada hediye gelen ürünler de vardı. Bu e, enerji dolduruyorsunuz ya. Orada beş kalem ürün seçmiştim ben hediye. Onlarla beraber gelmiş arkadaşlar paket. Arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu ücretliydi. E, makas ve balık tutacağı. Açmaya çalışıyorum. Kalitelerine bakalım. Yani çok fena değil bunlar. Yani idare eder arkadaşlar. Bu ücretliydi. Yani bunu satın aldım. Sonra şu çantayı satın aldım. Balığa giderken kullanmak için gene. Bakıyorum. Evet. Şu çanta güzel. Hatta bayağı bir güzel. Şunu da ücretli almıştım. Sahteyi. Görüyorsunuz. Su üstü sanırım. Renkleri güzel. İş yapar mı göreceğiz. Şu hediye geldi arkadaşlar. Ücretsiz. Bu enerji doldurma olayları oluyor ya bunlarda. Birilerini üye yaptığınız zaman işte şu hediyesi. Hediye gelen ürün. Şöyle bir kamış geldi. Yine hediye. Ücretsiz hediye. Açayım. Kalitesine bakalım şimdi. Ne kadar iyi gözüküyor. Teleskopik kamış bu. Evet. Kenardan av yapmak için iyi gözüküyor ama tabii kalite olarak artık kullandıkça göreceğiz. Güzel gözüküyor ama.
Bir tane çıkrık makine hediye geldi yine aynı şekilde. Bakıyoruz. Aksamlar metal arkadaşlar. Makine güzele benziyor. Yani. Tabii bunu da deneyeceğiz. Şurada ayar şeyi var. Bu ücretsiz gelen bir makine. Hediye. Yani idare eder. Şu da ücretsiz gelen bir makine. Bakalım. dört binlik. Gördüğünüz üzere. Yani bunlar acemi işi tabii, çok şey değil. Plastik aksam. Şuraları demir. Yani acemi işi, ilk başlangıç için kullanacaklar için ideal. Çok iyi değil ama. Bu şekilde. Kilitliyor. Güzel. Bunlar ücretsiz geldi arkadaşlar, şunlar. Hediye olarak gelenler bunlar. Tamam.